Hira kullansın, sen yanında dur, olur mu? Ne yapsak acaba Hira? Emin misin bu kepçeyi kullanacak mısın? Allah, ne yapsam?
Hira ile eğlence zamanı.
Kızlar ne yapıyorsunuz burada? Aa, kepçe. Kepçe var burada, kepçe iş makinesi. Azra buraya gel. Ne işiniz var sizin burada? Dikkatinizi mi çekti? Aa, iş makinesi, kepçe. Çalışıyor burada. Kumları ne yapıyor Hira? Bak kamyona boşaltıyor kumları. Siz gelmeyin buraya. Kullanmak ister misiniz?
Ben kepçeyi kullanmak istiyorum.
Bunu mu kullanacaksın? Bu kepçeyi mi kullanacaksın? Azra sen kullanmak ister misin? Hira kullansın, sen yanında dur, olur mu? Ne yapsak acaba Hira? Emin misin bu kepçeyi kullanacak mısın? Allah, ne yapsam? Acaba izin versem mi? Tabii ki hayır. Koşun koşun. Burası tehlikeli.
Hira ile eğlence zamanı.